Sevgili izleyiciler, merhaba. Sizlere ilkini geçenlerde yapmış olduğum Yavuz Hoca ile Dünya Gündemi programı içerisinde Tarih Unutmaz'ın ikincisine başlıyoruz. Bugünkü konumuz Türkiye NATO'ya neden girdi? Bunu sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Şimdi Türkiye neden NATO üyesi, neden NATO'ya çıkmıyor, neden NATO'ya girmiş gibi çok tartışılan konulardan bir tanesi bu. Bunun size Türkiye neden NATO'ya girdi, bunu bugün sizlerle paylaşmaya çalışacağım. İkinci Dünya Harbi öncesinde Ağustos 1939'da Almanya ile Sovyetler Birliği arasında saldırmazlık paktı imzalandı. Bu beklenmedik gelişme tarihteki Türk-Rus ilişkilerini hatırlattığından Türkiye'yi yönetenleri de Rusya hakkında şu değerlendirmeleri yaptırdı. Rusya eski Rusya'dır. Ya da Sovyetler Birliği ile ilgili diyelim. Siyaseti eski Slav siyasetidir. Bu nedenle Rusya'nın dostluğuna güvenmek doğru değildir. Boğazları elinde bulunduran Türkiye, kıyametin sonuna kadar Rusya'nın dost olarak düşünemeyeceği bir varlıktır derler. Kim o dönemde? Biliyorsunuz Cumhurbaşkanı İsmet İnönü'dür, tek parti dönemi. Ancak Almanya'nın Fin ve Romen ordularıyla birlikte Sovyetler Birliği'ne saldırmasıyla bu saldırmazlık anlaşması kısa sürede sona eriyor. Hitler bunu şöyle anlatıyor. Bütün uzun uzun anlatmış bunu. Türkiye'de bunu duyuyor tabii ki. Sovyet Dışişleri Bakanı Molotov, Rusya'nın boğazlardan serbest geçmeye kesin gereksinimi olan ve kendi korumasını almak için Çanakkale Boğazı ile Karadeniz Boğazı kıyıları üzerinde bazı önemli üsleri işgal etmek üzere Almanya'nın onayını almak istemişti. Almanya ise Montreux Sözleşmesi'nde Karadeniz'de kıyıları olan devletlerden yana değişiklik yapılmasından yana olduğunu ama Rusya'nın boğazlar üzerinde üs edinmesini onaylamayacağı cevabını vermişti. Şimdi bunu Türk tarafı da öğreniyor ve dolayısıyla bu savaş sırasında mümkün olduğunca da bildiğiniz gibi tarafsız kalmaya çalışıyor. Peki tarafsız kalmaya çalışıyor ama Türkiye rahat bırakılıyor mu? Hayır. Aslında adeta etrafında savaşın ortasında kalmış gibi, bir çember içerisinde kalmış gibi olan Türkiye o dönemde savaşa girmiyor ama özellikle müttefik ülkeler İngiltere, Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya, tabii ki özellikle İngiltere, Türkiye'yi müttefikler lehinde savaşa sokmak için büyük uğraşlar veriyor. Bunlardan birisi slaytta gördüğünüz soldaki fotoğrafta o dönem İngiltere Başbakanı Churchill'in Adana'da Cumhurbaşkanı İnönü ile görüşmesi var. 1943'te bu oluyor ve Türkiye'nin savaşa müttefikler yanında girmesi için iknaya gelmiş.
İnönü'nün verdiği cevap ise bizim harp silah ve araçlarımız bu gelişme içerisinde son derece demode kalmıştır. Çünkü harp içerisinde karşılıklı olaraktan hem mihver ülkelerin hem de müttefiklerin savunma sanayinde yapmış olduğu Ar-Ge çalışmaları ve karşı tarafı yenmek için yapmış oldukları büyük teknolojik ilerlemeler karşısında Türkiye'nin savunma sanayi oldukça geri kalmıştı. Dolayısıyla bu silah sistemlerine, yeni silah sistemlerine ihtiyacımız vardır diyor. Ve ortada kalıyor. Arkasından Kahire'de bir görüşme oluyor. Burada da gördüğünüz gibi Churchill, İnönü ve Amerikan Devlet Başkanı Roosevelt. O şekilde bir, gene aynı şekilde bir toplantı ve bunun sonucunda verilen cevap da aynıdır. Bunların olduğunu görüyoruz. Peki buna rağmen Sovyetler Birliği ile Türkiye'nin yıldızı barıştı mı? Pek barıştığını söyleyemeyiz. Ancak özellikle İtalya 1943'te teslim olduktan sonra arkasından Almanya yavaş yavaş Ege'den, Yunanistan'dan, Balkanlardan çıkmaya başladıkça <coughs> ve Rusya ile savaşında gerilemeye başladıkça artık savaşın gidişatına göre Almanya'nın kaybedeceği anlaşılıyordu. Bu durumda da Türkiye 1944'ten itibaren Sovyetlerle ilişkilerini düzeltmeye çalıştı. Bu bağlamda yaptıkları nelermiş bakalım. Alman savunma sanayi için daha önceden satmakta olduğu krom satışını durduruyor. Türkiye'nin savaşa girmemesinin sorumlusu olarak görülen, yani müttefikler lehinde girmemesinin sorumlusu olarak görülen Numan Menemencioğlu'nun Dışişleri Bakanı, o istifa ettiriliyor. Alman gemilerinin boğazlardan geçişi yasaklanıyor. Turancılar çok biliyorsunuz, özellikle milliyetçi kesim tarafından hala eleştirilen Nihal Atsız, Alparslan Türkeş'in üsteğmenken tutuklandığı o tabutluk günlerini hatırlatan bu Turancılar tırnak içinde tutuklandığını biliyoruz. Almanya'nın Ankara Büyükelçisi'ne suikast düzenleyen Rus ajanları tutuklanıp hüküm giymelerine rağmen serbest bırakılıyorlar. Sovyetlerle savaşan Kırım Türkleri Türkiye'ye kabul edilmiyorlar. Bu da bir yaradır. Ağustos 1944'te Türkiye Almanya ile diplomatik ve ekonomik ilişkilerini kesiyor. Ocak 1945'te Boğazları müttefik gemilerin geçişi için serbest bırakıyor. 23 Şubat 1945'te de Almanya'ya savaş ilan ediyor. Ancak bunlar yeterli oluyor mu? Tabii ki yeterli olmuyor. Karşı taraf çok daha fazlasını isteyecektir. O karşı taraf daha fazlasını isterken Türkiye'nin de dış politikada yalnızlık günleri başlıyor, yalnızlık yılları başlıyor. Şubat 1945'te Müttefikler Yalta'da bir konferans düzenliyorlar biliyorsunuz. Müttefiklerin konferansında Boğazlar meselesi tekrar gündeme getiriliyor. Sovyet lideri Stalin o zaman konferansın sona ermesinden bir gün önceki oturumda Türkiye, Birleşmiş Milletler ve Boğazlar konusu görüşülürken Türkiye'nin bir elini Rusya'nın gırtlağına dayamış duran durumunu kabul etmenin mümkün olamayacağını belirtmekten kendisini alamıyor. Sovyetler Birliği savaşın son yılında Türkiye'ye verdiği notada 1925 tarihli Dostluk ve Tarafsızlık Anlaşması'nın yenilenmeyeceğini bildiriyor. Ayrıca Haziran 1945'te yani Türkiye'yi sıkıştırmaya başladığını görüyoruz Sovyetler Birliği'nin. Haziran 1945'te Sovyet Dışişleri Bakanı o dönemki Molotov, Türkiye'nin Moskova Büyükelçisi Selim Sarper'le bir araya gelerekten şu talepleri iletiyor. Sovyetler Birliği ile Türkiye arasındaki sınırın yeniden çizilmesi. Yani bu nedir? Özellikle Kars Ardahan isteği. Çünkü bildiğiniz gibi Sovyet lideri Stalin Gürcü asıllıydı. Yani burada Sovyetler Birliği, komünizm, sosyalizm diyoruz ama Gürcü damarında orada tutmuş olduğunu, milliyetçilik damarında tutmuş olduğunu bu maddeden anlayabiliyoruz. Boğazlar'da Sovyet üslerinin kurulmasına izin verilmesi son derece ilginç, Türkiye'nin hükümranlığına aykırı ve <clears throat> gene Montreux Boğazlar Sözleşmesi'nin gözden geçirilmesi. Bu her üçü de Türkiye'nin kabul edebileceği şeyler değil. Gene bunlara ilaveten Sovyetler Birliği 8 Ağustos 1946'da Karadeniz'deki gemilerin geçiş rejiminin değiştirilmesiyle Boğazlar'da Sovyetlere ait askeri bir üs kurulması konusunda bir de nota veriyor ayrıca. Sovyetlerin Türkiye'den bu özetlediğim hükümranlığına son derece ters istekleri üzerine ikili ilişkiler Stalin döneminde adeta çöküyor. Türkiye tarihteki en büyük hasımlar arasında olduğunu defalarca yaşamış olduğu bu kuzey komşusunun tehditleri karşısında bekası için NATO'nun savunma şemsiyesinin en güvenli liman olacağını düşünmeye başlıyor. Çünkü yalnızlık politikası var ve Avrupa'da hiçbir şekilde Türkiye'ye destek olacak bir kuvvet kalmamış. Sovyetler Birliği demir perde ülkelerinde girerekten adeta Avrupa'yı pençelerine altına almış bir Sibirya ayısı görünümünde. Peki Türkiye NATO'ya girmek için neler yaptı o dönemde? Ona bir bakalım. Önce 1950'de genel seçimler yapıldı biliyorsunuz. Seçimlerden hemen önce dönemin CHP iktidarı İnönü'nün Cumhurbaşkanlığı sırasındayken NATO ilk kez NATO'ya giriş için müracaat etti ancak kabul edilmedi. Sonra Demokrat Parti biliyorsunuz seçimlerle birlikte iktidarı devraldı. Ve bu arada 1950 yılında Türkiye NATO'da Birleşmiş Milletler şemsiyesi altında Kore'de savaşmak üzere bir tugay gönderdi. 4500 kişi. Bununla ilgili bir şey görüyorsunuz. Gazete küpürünü görüyorsunuz. Bunu gönderdi ve arkasından da gene Demokrat Parti döneminde Ağustos ayında bir teklif yapıldı NATO üyeliği için. Ancak buna özellikle İngiltere'nin ayak diremesiyle kabul edilmedi. Sonra Türk Birliği Kore'de üstün başarılar göstermeye başlayınca 1951'de bir kez daha Demokrat Parti yönetimi tarafından NATO üyeliği için başvuruldu ve bunun üzerine de kabul edildi. Ve zaten NATO'da 1949'da kurulmuştu biliyorsunuz. Henüz yeni, yani 2 yıllık bir NATO ittifakı varken Türkiye ikinci yılında NATO'ya girişi kabul edildi. 1952'den itibaren de Yunanistan'la birlikte Türkiye'nin NATO üyeliği gerçekleşti bildiğiniz gibi. Şimdi <clears throat> bu Türkiye'nin güvenli NATO limanına girmesi bu sebepleydi. Yalnızlık çekiyordu dedim. Sovyetler de bir biliyorsunuz nükleer güç haline gelmişti. Avrupa'da büyük bir güç, Türkiye'nin kuzeyinde büyük bir güç. Dolayısıyla bir zaruret idi NATO'ya girmek. Durup dururken Türkiye'yi NATO'ya kimse sokmadı. Bunun özellikle altını çizmek istiyorum. Şimdi daha sonra Türkiye 1952'de NATO üyesi oldu dedik. Stalin 1953'te öldü. Stalin öldükten sonra iki ülke ilişkileri düzelmeye başladı. Hatta bir adeta günah çıkarıcısına 30 Mayıs 1953 tarihli Sovyet notasıyla İkinci Dünya Harbi sonrası Türkiye'den istenen hususlardan vazgeçilmiş olduğu, Sovyet hükümeti, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin Türkiye'ye karşı hiçbir toprak iddiasında bulunmadığını beyan eder ifadeleriyle bildirildi. Evet, bu gördüğünüz gibi NATO'ya neden girdik ve nasıl girdik, hangi tehdit üzerine girdik? Bugün sizlerle bunu paylaşmaya çalıştım. Şayet Yavuz Hoca ile Dünya Gündemi programı ve buna ilaveten ayrıca bunun içerisinde Tarih Unutmaz programımızı beğendiyseniz lütfen Yavuz Hoca ile Dünya Gündemi başlıklı YouTube kanalıma abone olunuz ve paylaşınız. Bu vesileyle hepinize hayırlı Ramazanlar diliyor. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın efendim. İyi günler.